Normalde uçak bileti aldığınız zaman bir A noktasından bir B noktasına uçacaksınızdır, değil mi? Ama bugün sizlere bambaşka çok acayip bir uçuş deneyiminden bahsedeceğim. Hadi gelin başlayalım.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha yayınında sizlerle beraberiz. Bugün sizlere çok acayip bir uçuş deneyiminden bahsedeceğim. Hayır, ben yaşamadım bunu ama bu konuyla ilgili haberi okuduğumda gerçekten de insanlar para kazanmak için neler deniyorlar diye düşünmedim değil doğrusu. Aslında bu böyle herhangi bir böyle ufak bir havayolunun da girişmiş olduğu bir şey değil. Normalde biz uçak bileti aldığımız zaman işte atıyorum İstanbul'dan Viyana'ya uçacağız demektir. Gideceğimiz yerde, kalkacağımız yerde bellidir ama geçtiğimiz günlerde bu konuda video da yapmıştım. Aslında mali durumu iyi olmayan SAS Havayolları yepyeni bir para kazanma metoduyla ortaya çıktı. Gerçekten de şu ana kadar 3800 civarında insanın bu birazdan anlatacağım metoda kayıt olduğu söyleniyor. Hani tabir vardır ya, para kazanmak için de havayolu bu durumda neredeyse bütün tuşlara basarak bir metot geliştirmiş. Şimdi SAS Havayolları uzun zamandır finansal olarak sorunlar yaşayan bir havayolu ve gerçekten de konkordato ilan ettikten sonra Air France KLM grubu bu havayolunun bir kısmını satın almıştı. Bu konuda da bir videom var. İsterseniz buraya bakıp oraya tıklayabilirsiniz. Bu konudaki ayrıntılı bilgileri elde edebilirsiniz. Ama hava yolunun gelir kaynaklarını arttırması için bir takım yöntemler var. İşte ne bileyim bilet fiyatlarına zam yapmak gibi veya işte bagajlardan alınan ücretleri arttırmak gibi. Ama çok yoğun bir rekabetçi ortamda siz birazcık bunları arttırdığınız zaman sizin rakibiniz arttırmadığı takdirde bu sefer çok büyük miktarda gelir kaybına da yol açabiliyorsunuz. İşte bu durumları ortadan kaldırmak amacıyla bir yandan normal işte ne bileyim Stockholm'den Viyana'ya bilet satmak varken aynı zamanda SAS Havayolları yepyeni bir metot geliştirdi. Bu geliştirilen metot gideceğiniz yeri bilmediğiniz bir metot. Nasıl diyecek olursanız belli bir para karşılığında, bunun tam olarak ayrıntısını alamadım. Belki de SAS'in sayfasına girip bakmak lazım. Belli bir para karşılığında işte belli bir zaman dilimi içerisinde siz SAS'le uçmak üzere büyük bir miktar para ödüyorsunuz. Hadi diyelim 500 avro. Ve ondan sonra bekliyorsunuz. SAS size daha sonradan işte SMS yolluyor veya işte e-mail atıyor veya sizi arıyor. Diyor ki şu gün şu saatte uçuşumuz var. Ve bu gizemli bir uçuş oluyor. Çünkü hala siz nereye gittiğinizi bilmiyorsunuz.
İşte bu nedenle SAS gerçekten de çok böyle alışılmışın dışında bu metoda yol açarak sizden para talep ediyor ve bu parayı da kullanıyor tabii ki. Ve sizin bunun karşılığında da bir bilet alıyorsunuz ama nereye gideceğiniz son dakikaya kadar belli değil. Diyeceksiniz ki o zaman nereye gideceğiniz son dakikaya kadar belli değilse ben valizimi nasıl hazırlayacağım? Yani ne bileyim kazak mı alacağım yoksa mayo mu alacağım yanıma diye düşünüyorsanız tabii ki uçuştan belli bir zaman önce size yeterince zaman verecek bir miktar kadar size bir zaman veriyorlar ve onun sayesinde de siz hemen alelacele valizinizi hazırlıyorsunuz ve bu uçuşa gidiyorsunuz. Son dakikada size haber verilmiyor ve uçak kalktıktan sonra, bu plan bu şekilde, uçak kalktıktan sonra size diyorlar ki şunu nereye gidiyoruz, ne bileyim Ibiza'ya gidiyoruz diye. Ama dediğim gibi daha önceden size yeterli hazırlıkları yapmanız için zaman veriyorlar. Tabii bu arada şöyle bir şey de söz konusu. Bu tabii Türkiye'de çok uygulanılacak bir şey değil. Bizim pasaportumuz İsveç, Norveç, Danimarka pasaportları kadar güçlü pasaport olmadığı için son dakikada bir yere gitmeye kalksanız bu sefer vize ne olacak diye düşünebilirsiniz. Tabii vizesiz ülkelere de uygulanabilir bu Türkiye tarafından, Türkiye'deki havayolları tarafından ama bence de çok fazla miktarda talep olmaz diye düşünüyorum. Dediğim gibi 3800 civarında bir talep gelmiş bu konuda. İnsanlar paralarını yatırmışlar SAS'e ve şu an beklemediler. Nereye uçacakları konusunda haber bekliyorlar. Değişik bir metot. Bilmiyorum ne kadar doğru, ne kadar yanlıştır. Ama özellikle havayollarının maliyetleri karşılamak açısından zorluk çektiği ve Instagram'da da paylaşmıştım. Bazı havayollarının şu an artık kapılarını kapatma durumuna geldiği, örnek vermek gerekirse Lynx Aviation Kanada'daki bir düşük maliyet havayoluydu. Bu artık uçmayacak. Bugünden itibaren onlar uçuşlarını durdurmuş durumdalar. Veya American Airlines'ın yaptığı gibi, son günlerde yaptığı gibi artık millerini sadece ve sadece kendi web sitesinden ve anlaşmalı seyahat acentalarından bilet alanlarla paylaşacağını, mil kazanabileceğini duyurmaları gibi veya Türk Hava Yolları'nın millerin kullanımında gerekli gördüğü mil miktarını arttırdığı gibi önlemlerle havayolları şu an maliyetlerini ortadan kaldırmaya, maliyetlerini karşılamaya çalışıyorlar. Bu SAS'in gerçekleştirdiği yöntem de bunlardan bir tanesi. Ben gerçekten ilginç buldum. Siz yorumlarınızda yazın. Böyle bir havayolu eğer bir kampanya yapmış olsaydı, örneğin Pegasus veya Türk Hava Yolları böyle gizemli bir uçuş size sunsaydı, siz katılır mıydınız? Havayolunuza paranızı bağlar mıydınız? Merak ediyorum. Belki de gerçekten de bir eğlence olsun diye böyle bir şeye girişmek de güzel olabilirdi. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Eğer bu konuyu beğendiyseniz gerçekten beğendiğinizi söyleyin. Beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi de söyleyin. Tabii dediğim gibi bizim gibi ülkelerdeki pasaportlu olan insanlar ne yazık ki biraz daha kısıtlılar böyle son dakikada gidebilecekleri ülkeler açısından.
Belki Türkiye içerisinde düzenlenebilir böyle bir şey, bilmiyorum. Belki de havayollarının marketing bölümlerine bırakmak lazım bu işi. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanala abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmayın. Bambaşka Kaptan Baha yayınlarında beraber olmak üzere hem burada hem de podcast'te görüşmek üzere. Mutlu kalın ama mutlaka ve mutlaka havacılıkla kalın. Hoşça kalın.